Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra e, yine birlikteyiz. Şimdi bugün sizlerle birlikte taze fasulye nasıl buzluğa konulur e, bunu yapacağız. E, bir buçuk kilo kadar taze fasulyem var. E, ayıkladım, yıkadım güzelce. Şöyle şurada iki tane büyük sivri domatesim var. Böyle büyük bir tencerem var. Büyük tenceremin içine önce domateslerimi atıyorum. Şöyle. Sonra üstüne ayıklamış olduğum taze fasulyelerimi koyuyorum. Evet, domateslerimin üzerine taze fasulyelerimi koydum. Ee, ben Magnum fasulye diye geçiyor burada. Bursa'dan aldım. Magnum fasulyemi koydum. İstediğiniz bir fasulye tercih edebilirsiniz. Önemli olan dipfrize nasıl gireceği. Ee, bu annemin yöntemi gayet güzel oluyor. Aynı taze alınmış gibi çıkıyor dipfrizden. Çok güzel bir tadı oluyor. Ee, şimdi altını açıyorum ocağımın. Evet, domateslerle birlikte taze fasulyelerim güzelce kavrulacak. Taze fasulyemin rengi dönünce ocağın altını kapatacağım. Evet, kaynamaya başlamış. Kaynamaya başladığı an altını en kısa getiriyoruz. Şöyle çok hafif de karıştırıyoruz. Evet, bu rengi almasını bekledim. Hafif sarardığı zaman güzelce kavurdum domatesle. Sarardığı zaman altını kapattım. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Soğuyunca da buzdolabı poşetlerine koyacağım. Hiçbir şey eklemedim. Tuz, yağ, su hiçbir şey eklemedim. Sadece domatesle birlikte bu rengi alana kadar kavurdum. Şimdi soğuyunca buzdolabı poşetlerine koyacağız ve dipfriz, dipfrizimize girmek için e, taze fasulyelerimiz hazır olacak. Taze fasulyemiz soğudu. Şimdi şöyle orta boy buzdolabı poşetlerine koyacağım ve daha sonra buzluğa yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, taze fasulyelerimiz dipfrize girmek için hazırlar. Şöyle iki tane büyük poşet çıktı. Bir tane de küçük böyle poşet çıktı. E, tabii ben her hafta alıp koymaya devam edeceğim. Çünkü bol tüketiyoruz biz taze fasulyeyi. Bu şekilde yararlı olduysa ne mutlu bana. Başka tariflerde, uygulamalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.